Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde board'umuzun altına e, farklı bir dolgu yöntemi uygulayacağız. Hadi buyurun. Şimdi bakın benim buralarda, şu kısımlarda gerçekten tahtaya kadar açılmış yerler mevcut dostlar. Evet, tam da şu kısımlar. Ben bunu özel dolgu çubuklarıyla defalarca doldurdum ama ilk kaymada ya da birkaç kaymada maalesef e, tekrardan geri atıyor. Bakın şurada Şurada bir mavilik var. Gördünüz mü? Bu mavilik daha önce de kullandığım epoksi arkadaşlar. Epoksiyi e, buralardan atmadım. Epoksiyi tamamen altına sürdüğümde board maalesef kaymadı. Ama şuralarda az az epoksi olduğunda herhangi bir problem maalesef e, daha doğrusu iyi ki de olmuyor. Dolayısıyla da tekrardan epoksi malzememle ben bunu e, doldurup zımparasını güzelce çekeceğim. Biraz da aslında epoksiyi e, fazla da yapmışım bu arada. O da ayrı bir e, mevzu. Güzelce bir karıştıralım. Epoksimizin belli bir oranda karışması gerekiyor. Epoksimiz hazır. Şimdi güzelce dolgumuzu yapalım. Sadece dediğim gibi e, derin kanallara uygulayacağım. Diğer yerlere uygulamayacağım. Yoksa e, snowboard'un altında frenleme yaptırıyor arkadaşlar. Evet, tam içine. Gerçi akışkanlığı bayağı iyi. Dolayısıyla yani içine tam nüfus etsin, etmesini istediğim için birazcık şöyle e, vurdurdum ama bence hiç gerek yok arkadaşlar. Evet, dışına taşanı da şöyle sildirip evet. Şimdi bütün e, bu kalkmış köşeleri tamamen hepsine bu işlemi uygulayalım arkadaşlar.
Evet, kuruması için zamana ihtiyacı var ve o zamanı epoksiye bırakalım arkadaşlar. Evet, daha sonra zımparasını yapacağım ve ondan sonra gerekirse de üstüne ekstradan bir wax yapıp ee, tekrar bir daha test edeceğim. Bakalım randıman alabilecek miyiz? Arkadaşlar ee, kurudu güzelce altı. Ee, bakın şurada kurudu. Birazcık zımpara çektim. E, epoksiden pek fazla bir şey kalsın istemiyorum çünkü kayağın altını e, maalesef tutabiliyor. Şimdi bir zımpara çekeceğim ve yarın testini hep birlikte kayak merkezinde Allah nasip ederse yapacağız. Evet. Aletimizi test etmenin vakti geldi. Hadi bakalım. Oğuz hocamla beraberiz. Ya Allah, Bismillah diyelim. Nisan ayındayız. Nisan'ın kaçı bugün ya? Hemen bakıyorum.
on altı.
on altısı mı? Evet, Nisan'ın on altısında Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı Kerem pistindeyiz dostlar. Ve testimizi ilk deneyim bence gayet güzel. Kayışı iyi. Yapışmıyor. Yapışmıyor altına. Altına yapışmıyor. Şöyle biraz bol karada bir denemek istiyorum. Evet. Bol kar da fena değil. Biliyorsunuz. Ee, geçtiğimiz hafta kar yağdı. Kar yağdı, dolayısıyla pistlerde birazcık daha kar kalınlığını oluşturup sezonu birazcık daha öteledi gibime geliyor. An itibariyle de Kayma performansı gerçekten iyi. Epoksi dolguyu eğer altından çıkmayacak olursa kullanmak mantıklı sevgili kayakseverler. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde Board'umuzun testini yapıyoruz. O, o kadar set oluşturur arkadaş ya. Motorcular mahvetmiş var ya. O her yerinden geçmişler. Hoşaf olmuş, hoşaf. Çizgilere bak. Evet, gayet iyi performansı. Yani öncesinde altına tamamen e, adını siz getirin epoksi sürdüğümde e, kaymamıştı, yapışıp kalmıştı. Dolayısıyla şimdi gayet iyi, herhangi bir sıkıntı yok sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Board'umuzu deniyoruz. Oğuz Hocam'la birlikteyiz. İşte bu. Nisan ayının ortasında Erciyes Kayak Merkezi'nde kesinlikle alıyoruz sevgili snowboard severler. Vay, böyle olan bu kadar büyük müymüş ya? Altından kar çekilince gururu ortaya çıkmış bakın. Normalde böyle boğazına kadar dökülüyordu. Evet, kar çekilince yollar bile bazen karıştırılıp tanınmayabiliyor. Dolayısıyla şöyle bir bol kar yapalım. Bol kar nasıl diye. Hiç de fena değil. Board'umuzun ee, zemin performansı ee, gerçekten güzel. Dolayısıyla Erciyes Kayak Merkezi'nde testimiz gayet başarılı diyebilirim arkadaşlar. Evet. Bunu ters bağlamışız. Şunun yönünü değiştireceğiz. Altına bakalım. <clears throat> Altı nasıl diye. Evet. Gayet Güzel gibi. Herhangi bir sıkıntı göremedim. Peki eğer randıman alırsa bu dolguya devam. Aynı zamanda da e, mavi epoksim mavi desenleriyle birlikte, bordun orijinal rengiyle birlikte de gayet uyum sağladı. Peki abicim teşekkür ederim. Hadi güzeldi, ilk turumuz iyiydi.
Eyvallah abi.
Devam, devam bakalım. Allah'a emanet olun, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.